Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün 400 abone özel yarışımızın yarı finaline geldik. Son 3 kişi kaldı. Oğuzhan, Emirhan ve Fazlı'dan kaldı. Evet, bu map'te yapacağız. Bakalım finale kimler kalacak? Merakla bekliyorum. Siz de bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi yarışmacıları yerlerini alalım. Evet, yarışmacılar yerlerini aldı. Başla dedim ve Emirhan ilk olarak çıktı. Şu an güzel bir şekilde gidiyorlarken Fazlı çarptı. Şu an Emirhan ile Oğuzhan beraber gidiyor. Şuradan da bakmak istiyorum ki Emirhan'la Oğuzhan gerçekten beraber gidiyor. Fazlı yakaladı. Emirhan'ı geçti sanırım. Orada tam göremedim. Bakalım birinci turu kim alacak? İki turda yazayım. Sonra sonra sıkıntı olmasın. Birileri çarpıyor şu an. Çok belli bir şekilde. Bakalım Steam kodumuzu kim alacak? Şu an kim yeniyor hiçbir şey gözükmüyor. Oo, oho. Oğuzhan birinci şu an. Emirhan ikinci. Fazla arkalarından geliyor. Fazla çok kötü giriyor. Fazla muhtemelen elenecek. Fazla gidiyor. Emirhan birinci sanırım şu an. Galiba, emin değilim. Emirhan da tosladı. Fazla gidiyor. Bakalım kim elenecek. Muhtemelen Fazla elenecek. Buradan herhalde Oğuzhan çıkacak. Bu virajdan. Bakıyorum şöyle. Aynen, Oğuzhan çok fena bir şekilde geliyor. Evet, Oğuzhan da geride. Bakalım Oğuzhan'ı geçecekler mi? Arkadan kim geliyor? Uuu, oha. Emirhan uçtu. Fazla arkadan geliyor. Evet, Fazlı elendi. Oğlum ne oluyor lan? Evet, yeni map'imize geçiyoruz. Evet, final map'imizi virajlı, yağmurlu yolda yapıyoruz. Hemen şuradan bir başlayı yaptık.
Başladım, şu an kimse başlamıyor. Bir tarafta Mustang, bir tarafta Audi RS6. Hemen bir başlattık. Bakalım kim alacak. Oğlum başlasanıza. Ha. Şu an Oğuzhan önden gidiyor. Emirhan nereden? Uuu, Emirhan fena uçtu. Oğuzhan virajları dikkatli dönüyor. Çünkü Mustang çok iyi dönmüyor. Emirhan çarpa çarpa geliyor. Oğuzhan gaza çok basmıyor. Sesten anlaşılıyor. Evet, şu an bastı. Şu an gaz bıraktı. Emirhan gözükmüyor. Evet, Emirhan bayağı arkadan geliyor. Oğuzhan fena bastı. Virajı güzel döndü. Bakıyorum Emirhan'a. Emirhan da yakaladı Oğuzhan'ı. Ama tekrar çarptı mı? Aynen, tekrar çarptı ama hala peşinde. Bakalım kim alacak? Oğuzhan neredeyse ikinci turda elenirken finale geldi. Emirhan zaten hep ikinci, birinci falan bitiriyordu. Fazlan az önce elendi. Şimdi de final map'imizi kim alacak bakalım. Oğuzhan virajı dönemedi. Emirhan yine uçtu. Evet, Oğuzhan fena girdi. Emirhan'ın önünü kesti. Muhtemelen bilerek yapmadı. Evet, şu an ikisi de girdi birbirine. Bakıyorum. Emirhan geçti. Oğuzhan hemen peşinde. Emirhan kazanacak sanırım. Evet, Emirhan farkı açıyor. Oğuzhan virajları yavaş yavaş dönüyor çarpmamak için. Emirhan arayı açtı. Oğuzhan gazı kökledi, yine yavaşladı. Evet, bakıyorum Oğuzhan virajları tam olarak dönemiyor. Emirhan bayağı açtı arayı. Evet, Oğuzhan dönemedi yine. Emirhan yok oldu. Emirhan'ın gözünden Oğuzhan yok oldu. Evet, Emirhan ikinci turda, Oğuzhan ikinci tura daha yeni başladı. Emirhan aşağılardan bakıyorum. Emirhan gözükmüyor. Oğuzhan artık virajlara dümdüz giriyor çok saçma bir şekilde. Map iki araçta, iki araç için de uygun değil. İkisi de dönemiyor.
Bu tür etkinliklere size katılmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelin. Orada yapacağım zaten. Haftada bir ya da ayda 2-3 kere. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Açıklamaya bırakacağım. Emirhan bastı gitti. Oğuzhan daha virajları dönüyor. Emirhan ikinci turu muhtemelen bitirmiştir diye düşünüyorum. Oğuzhan tünele girdi. Keşke oyunda izleme modu olsa. İki oyuncuyu da izleyebilirdim. Böyle tek oyuncu zor oluyor. Aslında Ahmet de Emirhan'a binseydi. Oradan ekran kaydı alsaydı güzel olurdu, mantıklı olurdu. Şimdi aklıma geldi. Emirhan bitirdi mi? Oğuzhan artık saldı herhalde. Emirhan kesinlikle aldı. Oğuzhan'da bir canlanma gerçekleşti. Virajları alamıyor ama gazı da köklüyor şu an. Evet, Emirhan bitirdi. Şimdi Oğuzhan'ın yanına gitmesini bekliyorum.
2,000 years later.
Evet. Final turumuz da burada bitti. Emirhan kazandı. Hemen videoyu bitirdikten sonra kodunu ona atıyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.